Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yeni bir bölüme daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte markete özel teklif olarak gelen destansı sandığı açacağız. 10. arenaya özel bir destansı sandık. İçerisinden 20 tane destansı kart çıkacak. İçerisinden çıkan destansı kartları buraya yazacağım. Ondan sonra o kartlarla da savaşlara gireceğiz. Buradaki domuz bincisini alacağım arkadaşlar. Hatta ilk baş onu alacağım. Al oğlum, hepsini al. Domuz binicisini 11 yapacağım abi, kafaya koydum. Evet, 730 tane lazım daha bize. Olsun, yakındır. Şimdi destansı sandığın açılımını gerçekleştiriyoruz. İskelet ordusu. Bu güzel. Ayna. Güzelden ne güzel. İşte bu çok kötü oldu. Klon. Abi dondurma mı? Ulan nasıl bir deste bu ya? Ama dur bakalım abi. Şimdi 3.1 iksir bedeli olan ancak şu şekilde bir deste hazırlayabildim. Aklıma başka türlü bir deste gelmedi. Çünkü diğer 4 tane destansı kart yani çok uyumsuz. Zaten 3'ü büyü. Vallahi Gazi abimiz mübarek olsun diyorum ve bir tane savaşa giriyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar gene dün akşam da klan sandığı aktif hale geldi. Klan sandığı içinde şu anda kupa kasıyor sayılırız. Allah'tan şu anda böyle düşük kupalı adamlar geliyor. Kupalar sıfırlandığı için düşük levelli arkadaşlar geliyor karşıma. Zaten vay be diye ile başladı. Evet, çarpmam ona tek atıyor abi. Atma çarpma. Çok geç. Pekala. Çarpmanı kullandım. Şöyle bırakırım. En önden bıraktı ya okçuları. Paket! Ver kuleye, ver kuleye abi, ver kuleye abi. Vallahi arkadaşlar mümkün mertebe dondurmayı kullanmamayı düşünüyorum. Yani o orada öyle duracak. Hiç dokunmayacağım ona. Gel la. Sen domuz binicisinin 1-1-2-2 vura vura bizi paket edersin. Yiyemediler abi. <laughs> Kesin arkasına domuz binici yapıştıracak onun. Şu an elimde hiçbir şey yok. Gel.
<laughs> Bas çarpmayı. Allah'tan bir kuleyi aldık ha. Abi nasıl bir şanstır bu ya? Vallahi billahi var ya, efsane bir şansa sahipsin dostum ya. Gel lan. Aynalayacağım bu sefer ya elit barbarları. Tam barbarca oynuyorum şu anda ha. Oo, 3 taş alıyoruz. 3 taş alıyoruz. Vallahi hiç <laughs> bir şey yapmadım yani ben. Tamamen bodozlama oynadım ya. Level farkı böyle bir şey işte arkadaşlar. Yani hiçbir taktik kovalamadım abi. Sadece elit barbarları gönderdim. İskelet ordusunu gönderdim. İki tane sonra iki tane taç sonrasında taç sandığımız da açılacak. Brasko 11 level, tamam. Böyle hafiften dişimize diş bir rakip. Yuh be abi. Yeni mi geldi aklına ağlamak? Keko musun oğlum sen? <laughs> Valet bas çarpmayı umurumda olmaz, bir tane daha aynam var çünkü. Tamam, basmayacağım aynayı. Bedavaya kule aldık vallahi ha. <clears throat> Alır mıyız onu ya? Dondurabilirdik de ama işte iksirimiz yetmezdi abi.
Yapma abi, yapma abi. Çok gereksiz şeyler bunlar. Şimdi Taç Kulesi'ne mi gitsek, Arena Kulesi'ne mi gitsek? Alev topu var. Az önce alev topunu kullandı. Şeyi kullanabilir şu anda. İskelet ordusunu kullanabilir. Çarpmamız elimizde hazır bulunsun. Oğlum çarpsana. Ne oldu abi orada? Abi paket olmuşuz ki. Yani çok komik ya. Vallahi billahi çok komik ya. Çarpmadı abi orada, bir buğda mı kaldık? Bir şey de mi oldu? Ne oldu bize orada? <clears throat> Güzel. Tamam yendik abi. Ucucuna da olsa yendik yani. Evet, alttan yine tişörtüm gözüküyor. Benim her zamanki sorunlarım bunlar ya. Ya kafamın üstü gözükmez ya tişörtüm gözükür buradan. Evet, son bir tane taç aldığımızda taç sandığımız bizlerle birlikte olacak. Human Bomb. Vallahi bu Psycho deste, yani Psycho destansı sandık diyeyim daha doğrusu. Adamın ya iskelet ordusunda aynası varsa? Oğlum o minyon sürüsünü öldürseydin çok iyi olurdu ya. En azından klonlardık abi. <clears throat> İskeletor elit barbarları klonlardık arkadaşlar. Geçen elde, ondan önceki elde mi? İki el mi oynadık ne? Dondurmayı daha hiç kullanmadım. <laughs> Çünkü yeri yok yani bu destede. Neyse. Bu adama yalnız şeyi kullanacağım arkadaşlar. Dondurmayı kullanacağım çünkü minyonlarla şu anda benim elit barbarlarımı durdurmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Ya hacı ne oldu? He, ne oldu, ne oldu, söyle bana ne oldu? Gel. Oğlum atsana bak, uyuz uyuz hareketler yapma bak. Hesapların kitapların tutmadı galiba. Oradan o gelecek, bir tarafa çarpma atar, bir tarafa buz golemi atar mantığına yattı ama yemezler. Evet, iskelet ordunu kullandın. Basit. Basitçi bu da. Güzel, tamam. <clears throat> Bizim o tarafa almamız lazım ya. Basitçi basitçi abi. Gönder Goblin fıçısında. Klonu da hiç kullanmadım ha bu bölüm. Adamdaki şansa bak abi ya. Bak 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 bak. Bir insanın şansı olmalı ya. Vallahi billahi bu adamın da o şansı var abi. Gerçekten. Alıyor da. O bir şanslı hareketi zaten işi bitirmişti ya. Neyse. Zaten Psycho bir desteğiyle girdik abi. Tamam, yapacak bir şey yok. Bu maçta berabere bitti. En azından kule aldık. Klanımıza bir faydamız oldu. Taş sandığımız da açıldı. Efso patlat. Hadi bir patlat bir Efso. Patlat gelsin abi. Patlat oğlum. Destansı mı? Evet. Bunlar bana altın olarak döndüğü için şu anda çok şikayet etmiyorum. Supercell bizim babamızdır. Tamam. Seviniyoruz bu durumlara. Altın olarak bize geri dönüş yapıyor. Bir tane daha bu Psycho desteğiyle savaş patlatacağım. Tokatlanmam lazım. Tokatlanmadığım takdirde rahat edemiyorum. Evet, 10. levelden bir adam geldi. Hadi bizi tokatla da videoyu sonlandıralım abi.
Adam varını yoğunu saldı oraya ama. Şuna bak. Bir tane minyon var ya, parçaladı oraya. Vallahi billahi. Sen ne yapacaksın? <laughs> Bu mu? En iyi fikrim bu mu abi? Ulan buz büyücüsüne bak ha. Parçaladı vallahi. Helal. <clears throat> İkidir madenciye denk geliyoruz. Adam buzcu. Vur lan bir tane. İyi, bu sefer vurdurmadım. Güzel. Çarpma biraz geç. Erken pardon. Vallahi dondururum bak, dikkatli ol. Başka? Abi dondururum dedim sana. Gözünü seveyim ya. Ölü askerlerle kule almak. <laughs> Vallahi billahi.
I am blue, I'm not over you. Tell me if you feel it, 'cause I do. Never knew that you missed me too. Tell me if you need to get close to me, yeah. Tell me if you want me to go today, yeah. And this is our last kiss forever.
Ya gitti onlara vurdu abi be.
And this is our last kiss
Hı hı. Paket. Erken attın yine hacı abi.
Tell me if you need me, 'cause I need you. I am I'm not over you.
Hmm.
Tell me if
Oğlum ne çabuk iksirin doldu senin ya.
you knew that you missed me too. Tell me if you need to
Vay canına ya. Vallahi billahi ha.
Tell me if you want me to go today, yeah. And this is our last kiss forever.
Paket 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 paket.
And this is our last kiss whatever.
Öldür lan bari onu. Öldürmedi ha. Çarpma var abi. <laughs> Vallahi 10. level. Psikopat bir destem var. Tabii ki bizimkisi de psikopat bir deste ama seninki güzel bir psikopat deste. Hızlı oynadın. Tamam arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıracağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.